Sonunda hepsini hapislere koydum. Şimdi şunu kilitleri kilitleyeyim. Heh, kızlarını da kilitledim. Hepsini tamamladım. Şimdi kralımın yanına gideyim.
Piş, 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 piş.
Piş, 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 piş.
Var ya bir güzellik uykusu çektim. Süperdi. Biz neredeyiz? Çabuk kalkın. Ne oluyor ya? Biz neredeyiz? Ya ne oluyor?
Ya ne oluyor? Bu ses de neydi? Ne oluyor ben de anlamıyorum. Galiba hapishaneye düştük %100. Piş, piş. Ay ay, rüyalarımda chicken nuggets görüyorum. Piş, piş. Ne oluyor? Dur. Durun. Bize yardım edin. Kimse var mı?
Mete, burada ne oluyor?
Hop hop, burada ne oluyor? Neden bağırıyorsunuz? Mete de ki Berkcan bayıldı ya. Hani uyuyor şu an. Bayılmış taklidi yapmış gibi gözüktüğü için ona de ki hani bayıldı şu an, hani görünce. Gardiyan baksın desene. Mantıklı, tamam. Gardiyan bey, Berkcan bayıldı da ondan. Ne? Tamam tamam. Hemen açıyorum. Ben kontrol ediyorum. Tamam açtım. Berkcan iyi misin? Lan beni kandırmışlar bildiğin. Berkcan uyuyor. Al lan bunu. Ah. Mete, şimdi de kızları kurtaralım hemen. Tamam kurtaralım. Hızlıca. Ama bomba sayesinde nedense onun anahtarını alırsak büyük ihtimalle ne bileyim bir şeyler olabilir. Ben bundan şüpheleniyorum. Bomba mantıklı. Ama eğer sen patlatırsan bütün herkes duyup da gelebilir. Aslında doğru söylüyorsun ama savaşacağız gerekirse. Buradan kaçmak için. Hadi neyse şimdi kurtaralım şunları.
Teşekkürler Mete. Teşekkürler Mete. Teşekkürler Mete.
Oh ne güzel uyumuştum ya. Bir bomba sesi geldi kesin Mete'den. Ne güzel hapishaneye düşmüştük be. Aha şifreler var. Şükür Berkcan uyandın. Neyse şimdi de şu lazerleri açmamız lazım. Bunun içinde böyle şifreler var. Mesela birinci rakam A. Mesela A nerede? Ha, A birinci rakam 8 mesela. Birinci A8. Yazayım şöyle. Heh, yazdım. Şimdi sıradakinizi de siz yapın. Ben yaptım birinci soruyu.
Arkadaşlar ben soruyu çözerim. Tamam. 1, 1. Yazayım en iyisi. Sıradaki soruyu kim yapmak ister?
Ben yaparım. Şimdi B yapmıştın sen, ben de şimdi S yapmam lazım. S, T, T, T. Nerede T? Ha, T2. Yazayım en iyisi. Çekil. Ha, yazıyorum. Yazdım. Şimdi de bir zahmet Berkcan, bir şey yapamıyorsun, birazcık sen de yap. Tabii ki de ben yaparım. Hadi yapıyorum. Hadi. Çok kolay ya. Bu 31 eder.
Berkcan, sorun yanlış. Bu arada senin böyle zekan olursa sen hiçbir şey başaramazsın. Ayrıca cevap da 21.
Ya bir şey olmaz, sonuçta çözdük hadi. Neyse yazıyorum ben. 21. 21 ta ekle. Yes be, yaptım. Şım. Kralım, kralım. Uyanın şey. Bomba sesi geldi aşağıdan. Galiba kaçmaya çalışıyorlar. Demek öyle. Bütün askerleri veya şövalyeleri alın. Onların kafalarını zanzinzon yapın. Bu
Zanzizon, zanzizon, zanzizon.
Aha, telefon sesi de çalıyor demek. Ben de duydum.
Anne ne oldu?
Kız sen kaç gündür neredesin? Bir gündür yoksun. Eve gelince bacaklarını kıracağım. Bacaklarını bir saat içinde evde olmazsan bittin sen, bittin Yeşim.
Anne bizi kaçırdılar ki.
He he, kesin gelmemek için taklit yapma. Kahvelerde olduğunu biliyorum. Gelince kafanı da kıracağım, ayaklarını da kıracağım. Hemen gel, bir saatim var. Bakın. Şövalyeler, çabuk askerleri alın. Aşağı gidin. Çabuk telsizden söyleyin. Emredersiniz kralım. Askerler hemen kral emretti, çabuk gelin. Granbell ekibi kaçmaya çalışıyor. Tamam, geliyoruz. Olamaz. Herkes kılıçlarını alsın. Burada masada her tarafta var. İstediğiniz kılıcı, baltayı alabilirsiniz. Çünkü galiba ayak sesleri geliyor. Savaş başlıyor.
Tamam ben hemen alıyorum.
Yaldırın. Gel buraya. Al al al. Al kafam. Gel buraya. Ok atıyorum. Ha ha, şimdi seni vuracağım. Gelme. Al bunu. Ah. Ah. Kralım ben bak ne teknolojilik bir şey yaptım. Vallahi çok hızlı gidiyorum. Herkesin kafasını kıracağım, bir de okum var. Saldırıyorum. Gel buraya. Wii. Al kafana diye uçacağım. Arkadan ok, kafana da yallah. Gel buraya.
Ben.
Aa, uğraştığım şey de gitti, kafam da yara aldı.
Ya bak işte hepiniz böyle serilirsiniz yere.
Kralım ben geldim. Şimdi de hepsini indireceğim. Bu işte artık gerçek silahlar başladı. Gel buraya Eli. Benim kafama mı vuracaksın? Çelek yelek var. Çelek yelek var. Çelek yelek. Ah! Ah! Ah!
Niye her zaman bana zor geliyor?
Bu sefer gerçekten zor olacak. Şimdi atım alıp senin kafanı da kıracağım. Bütün Granbell ekibini de öldüreceğim. Geldim işte. Selam Granbell ekibi. Şimdi beni öldürebilecek misiniz? Atımla, silahla. Alın bunu. Ha ha ha. Alın. Hapishaneye saklanırsın en fazla. Orada saklan da gör. Gel buraya.
Bak atım var. Senin var mı kafandan? Kafandan indireceğim. Çok, çok yavaşsın. Birazcık hızlı koşsana. Ya çok yavaşsın. Ha ha. Al bunu al. Ah, at beni düşürdü ve bir de Aleyna benim kafamı kırdı. Yeter. Yeter artık. Son asker kaldı ve bundan da son sözümü diyorum. Asker burayı ateşle. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar çabuk çıkalım, ateşe verecek.
Hemen kaçalım. Koş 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 koş. Ama kapı kilitli. Son bombam kalmıştı. O da kapıya kullanabiliriz. Herkes çekilsin. Çekilin. Burayı patlatacağım. Bu kapıya son duasını etsin. Bu kadarmış. Açıldı. Hadi kaçın. Kaçın kaçın. Evlere dağılın, bu kadar kaçın. Kralım aslında ben tatildeyim ama sizin için patlatıyorum. Lan artık kaçtılar zaten. Ateşi yaktım beni ateşe ben sana gel dememiş miydim? Ama kralım ben tatil yapıyordum. Neyse ateşledim, sen de ölürsün zaten, senden de kurtuldum. Yardım edin. Aha kral öldü.